Bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş. Çeşmenin başı çok kalabalık olduğu için orada insanların yanında çekemedim. <laughs> Ancak sağ olsun bir arkadaş buradaki şişeleri toplamış. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buranın mı acaba bunlar? altı çuval şişe, bir de orada var şurada. yedi çuval şişe var. Gelen atmış bırakmış her şeyini. Evet, her yer pislik gibi. Zaten şöyle güneşten naylonlar parlıyor. Naylonlar her yerde parlıyor. Piknikçiler bırakıp gitmişler ama bu iyi bir iş yapmış bu arkadaş kimse. Şişeleri topluyor ancak felaket. Bu piknik yerinde bu kadar şişe mi olur? Durumumuz bu.